Sevgili arkadaşlar merhaba. Bir dönemi daha bitirirken sizlerle hayal ettiğimiz mekanlardan sesleneceğiz. Irmak Okulları bizi geleceğe hazırlıyor. Bizler hayallerimizi okulumuzda edindiğimiz bilgilerle birleştirerek gezegenimizin dışında sizlerle bir araya gelmek istedik. Şimdi kapanış sunumumuza geçebiliriz. Sayın Yönetim Kurulu üyelerimiz, değerli okul müdürümüz, öğretmenlerimiz, sevgili arkadaşlarımız ve konuklarımız. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı birinci dönem kapanış törenimize hepiniz hoş geldiniz.
As we all know, learning is a lifelong journey. At school, we are taking part in different types of activities in order to gain the life skills that will take us forward in the twenty-first century. We are enriching ourselves through new information, skills, and experiences. Would you like to witness our experiences at school?
Okuldaki tüm deneyimlerimizde bize destek veren Irmak ailesine şimdiden çok teşekkür ederiz.
In the summertime, when the weather is high, you can stretch right up and touch the sky. When the weather's fine, you got women, you got women on your mind. Have a drink, have a drive, go out and see what you can find. If a daddy's rich, take her out for a meal. If a daddy's poor, just do what you feel. Speed along the lane, you can turn or a turn of twenty-five. When the sun goes down, you can make it, make it good and live by. We're not great people, we're not dirty, we're not mean. We love everybody, but we do as we please. When the weather's fine, we go fishing or go sailing in the sea. We're always happy, lives we're living, yeah, that's our philosophy. Sing along with us, dee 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 dee, da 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 da, yeah, we're happy, happy. Da da da, dee da da dee da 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 da.
Yeah.
Da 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 da.
All right, all right, all right.
Da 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 da.
All right.
When the winter's here, yeah, it's party time. Bring a bottle, where your back, 'cause it'll soon be summertime. And we'll sing again. We go driving or maybe we'll settle down. If she's rich, if she's nice, bring your friends and we'll all go into town. In the summertime, when the weather is high, you can stretch right up and touch the sky. When the weather's fine, you got women, you got women on your mind. Have a drink, have a drive, go out and see what you can find. If a daddy's rich, take her out for a meal. If a daddy's poor, just do what you feel. Speed along the lane, you can turn or a turn of twenty-five. When the sun goes down, you can make it, make it good and live by. We're not great people, we're not dirty, we're not mean. We love everybody, but we do as we please. When the weather's fine, we go fishing or go sailing in the sea. We're always happy, lives we're living, yeah, that's our philosophy. Sing along with us, dee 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 dee, da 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 da, yeah, we're happy, happy. Da da da, dee da da dee da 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 da.
Müzik, insan ya da enstrüman seslerinin birleşimi veya tek tek sunulmasıyla kişide hoş duygular oluşturan bir olgudur. Müzik evrensel bir dildir. Müzik kelimesini temsil eden hieroglif yazısında neşe ve iyilik kelimelerini temsil eden işaretler birebir aynıdır. Çince'de ise müzik kelimelerine anlamına gelen iki harf sesin tadını çıkar anlamına gelmektedir. Okul koromuz sizlerle.
Merak edip araştıran, dünyaları keşfedeniz. Aç kapıyı, bekle bizi, hep beraber gelen biziz. Kol kolayız, el eleyiz, yoldayız biz, gelecek biziz. Oyun biziz, müzik biziz, koşan biziz, duran biziz. Yürekteki rengi bulup hep yeniden resmederiz. Doğa bizim, toprak bizim, güneş biziz, yağmur biziz. Her gün biraz daha büyüyorken çiçeklenip açan biziz. Yarınlarsa hep baktığın, bir umutsa aradığın, o da biziz, o da biziz, o da biziz, o da biziz. O da biziz, o da biziz, o da biziz, o da biziz.
Our friend Derin Taflan in one B will share her feelings and thoughts. Let's listen.
Merhabalar, benim adım Derin. Irmak Okullarındaki birinci sınıftaki birinci dönemimi bitirdim. Hem öğrendim hem eğlendim. Kitap okuyorum, matematik çözüyorum, İngilizce dersinde daha çok konuşmayı öğrendim. Spor yaparken vücudumu geliştiriyorum. Resim çizer, resim yaparken hayal gücümü renklendiriyorum. Müzik dersinde notaları öğreniyorum. Ben okulumu çok seviyorum. Herkese iyi tatiller.
Çocuklara kucak açar bizim canım okulumuz. Bilgi verir, neşe saçar. Çok şirindir okulumuz. Onu candan çok seviyoruz. Yaşa, çok yaşa diyoruz. Bizi hayata hazırlar, insanlığı öğretir bizim canım okulumuz.
Our school has been open since the thirty-first of August. We wanted to look back and remember what we have done this semester. Let's see how it has been.
Il m'a dit t'es où, je te rejoins en tel. Moi je m'en bats les reins, j'ai besoin d'un vrai job. Il a vu mes copines, je crois qu'il a flashé. Je suis pas ton plan bête, à ma télé fessée. Je réponds à tes appels, tu crois que je vais la fesser. Moi je m'en bats les reins, j'ai besoin d'un vrai job. Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi. Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi. T'es la plus bonne, bonne, bonne de mes copines. À mes copines, à mes copines. Mais Tu veux la plus bonne, bonne, bonne de mes copines. À mes copines, à mes copines. Tu veux que bombarder, bom, bom, bombarder. Tu veux que bombarder, bom, bom, bombarder. Ouais. Toi tu planes, planes, planes que la nuit, que la nuit. Tu crois que j'ai ton time à ton avis? À ton avis. M'appelle pas, mi amor. Je t'ai barré, mais t'en veux encore. Toi tu crois viser dans le mille. Faudra trouver un alibi. Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi. Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi. Mais qui est la plus bonne, bonne, bonne de mes copines? À mes copines, à mes copines. Mais tu veux la plus bonne, bonne, bonne de mes copines. À mes copines, à mes copines. Tu veux que bombarder, bom, bom, bombarder. Tu veux que bombarder, bom, bom, bombarder. Mon gars t'as coulé, aïe t'as cramé. Mais tu veux la plus bonne, ouais. La plus bonne. Tu, tu veux la plus fraîche, ouais. Mon gars t'as coulé, aïe t'as cramé. Mais tu veux la plus bonne, ouais. Tu veux la plus fraîche, ouais. Mais qui est la plus bonne, bonne, bonne de mes copines? À mes copines, à mes copines. Mais tu veux la plus bonne, bonne, bonne de mes copines. À mes copines, à mes copines. Tu veux que bombarder, bom, bom, bombarder. Tu veux que bombarder, bom, bom, bombarder. Mais tu veux la plus bonne, ouais. La plus bonne. Tu veux, tu veux la plus fraîche, ouais. Mais tu veux la plus bonne, ouais. Tu, tu veux la plus fraîche, ouais. Mais tu veux la plus bonne, ouais. Tu veux la plus fraîche, ouais. Mais tu veux la plus bonne, ouais. Tu veux la plus fraîche, ouais. Mais tu veux la plus bonne, ouais. Tu veux la plus fraîche, ouais.
Solo solito en la habitación, busca que busca de mi calor. Wow. No, no. Quiere remedio pa' tu dolor. Nadie te lo hace mejor que yo. Wow.
No, no. Que no se te apague la situación. Tú sabes que yo no te dejo plantado.
Calma, que yo voy en camino, amor. Calma, que yo quiero contigo.
Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa. Nos quedamos en la cama, sin pijama, sin pijama.
Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa. Nos quedamos en la cama sin pijama, sin
Vuelvo a contarle mi secreto a tu almohada. Mientras tanto hagamos videollamada. Me manda fotos, fotico mostrando todo todito. Cuando llegue desbaratamos la cama. Baby, hoy no vamos a dormir.
No.
Baby, hoy no vamos a dormir. Que no trae pijama porque no me dio la gana. Baby, hoy no vamos a dormir. Baby, hoy no vamos a dormir.
No.
Baby, hoy no vamos a dormir. Que no trae pijama porque no me dio la gana. Baby, hoy no vamos a dormir.
Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa. Nos quedamos en la cama sin pijama, sin pijama.
Si no hay teatro, deja el drama. Enciéndeme la llama. Como yo vine al mundo, ese es mi mejor pijama. Hoy hay toque de queda. Seré tuya hasta la mañana. La pasamos romántico, sin piloto automático. Botamos el manual, estamos viajando en cannabis. Siempre he sido una dama, pero soy una perra en la cama. Así que dale pom, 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 pom. Ponle carne a mi sazón, son, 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 son. Choca todo eso con mi bom, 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 bom. Perdemos el control pa' ganar los dos. Así que dale pom, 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 pom. Ponle fuego a mi sazón, son, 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 son. Choca todo eso con mi bom, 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 bom. Espero tu call, vente, dame el gol. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa. Nos quedamos en la cama sin pijama, sin pijama.
Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa. Fumamos marihuana sin pijama, sin pijama.
We would like to thank everyone who took part in the making of this movie. Now, let's hear it from our school manager, Eda Ceylan.
Sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlarım ve değerli velilerimiz. Geleceği sizlerle tasarladığımız bu öğrenme yolculuğunda tatile doğru sizleri uğurlarken emek dolu bir dönemin ardından dinlenmeyi hepiniz hak ettiniz. Doğanın sesini, melodilerin tınısını dinleyeceğiniz, renklerin size anlatmak istediği her masala kulak verebileceğiniz, bir kitabın sesini duyabileceğiniz güzel bir tatil sizlerle olsun. Bu yıl hepimiz okulumuza yüz yüze eğitim ile başlamanın sevincini yaşadık. Yine de çok kolay bir yıl olmadı. Maalesef salgın ve hastalıklar bu dönemde de devam etti. Ama sizlerin bizlere desteği ve tüm kurallara harfiyen uyumunuzla bu süreci de en sağlıklı ve güzel bir şekilde tamamladık. Umarız ki ikinci döneme yepyeni bir sayfa açarız ve bu salgın artık dünyamızdan uzaklaşır.
Birinci sınıf arkadaşlarınız okuma yazmayı öğrendiler. Hepiniz tüm bu süreçte göstermiş olduğunuz üstün performans ile yine harikaydınız. Küçücük yaşlarınıza rağmen kriz anlarımızda bizlere hep destek oldunuz. Hijyen kurallarına çok güzel uydunuz. Bizlerin işini hep kolaylaştırdınız. Biraz önce de izlediğimiz gibi ne güzel etkinlikler ve çalışmalara imza atmışsınız. Sizlerle hepimiz gurur duyuyoruz ve gelişimlerinizi izleyerek gurur duymaya devam edeceğiz. Hepinize bir kez daha yeni dünyaya açılan pencereye başarılarınızla ve çalışmalarınızla kattığınız değer için teşekkür ederim. Burada ayrı bir parantez açmak isterim. Yeni dünyamız artık bilişim, teknoloji, yaratıcılık, inovasyon, girişimcilik ve yapay zeka dönemi. Belki de farklı bir çağın başlangıcındayız. Sizlerin de bu çağın gereği olan yirmi birinci yüzyıl becerilerinde donanımlı ve yetkin bireyler olmanızda her daim sizlere ışık tutacağımızı bilmenizi isteriz. Değerli velilerimiz, sizlerin desteği bizlerin bu süreci başarılı yönetmesindeki en önemli etkenlerden biriydi. Olaylara empatik yaklaşımınız, ekibimizi her daim motive edici maillerinizle desteğiniz, okulla birlikte ahenk içinde hareket etmeniz ve ailemizin büyüyerek gelişimine katkı sağladığınız için hepinize gönülden teşekkür ederim. Değerli öğretmen arkadaşlarım, sizlerin değerini ve kıymetini hiçbir kelimeyle ifade edemeyiz. İyi ki vardınız. En zor günlerde koşulsuz özveri ve sevgiyle öğrencilerinize en güzeli sundunuz. Onlara güçlü mentorlar oldunuz. Çeviktiniz, hızlıydınız. Kriz durumlarında kendini yöneten ekip olmanın en güzel örneğini gösterdiniz. Öğrencilerinize akademik ve duygusal desteklerinizi severek, isteyerek ve içtenlikle verdiniz. İyi ki sizler varsınız ve hepimiz Irmak ailesinin bir parçasıyız. Bu süreç ancak sizlerin varlığı ve desteği ve işbirliğiyle üstesinden gelinebilirdi. Hepinize aile ve sevdiklerinizle keyifli vakit geçireceğiniz sağlık dolu bir tatil diliyorum. Bu süreçte her daim bizlerden desteğini esirgemeyen Genel Müdürümüz Sayın Metin Yoleri'ye de teşekkürlerimi sunar. yedi Şubat'ta hepimizin sağlıkla okulumuzda buluşmamızı dilerim.
Şimdi sizleri ekranlarımız karşısında ayağa kalkarak İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Our ceremony has come to an end. We wish everyone a great holiday.